Arkadaşlar Sinop Tarihi Cezaevi'nin oradan Sinop Diyojen heykeli var meşhur merkezde. Oraya doğru yürüyoruz. Burada askerlik şubesi var. Şöyle arka tarafımız Sakarya Caddesi. Bu ana hat üzerinde herhangi bir yerde dolmuşa binebilirsiniz. Genelde duraklarda vardır ama bu civarda binmeniz daha iyi olacaktır. Ben şimdi ileriye gideceğim. Orada nokta diye bir kısım var. E, nokta apart, nokta tekel falan var. Oradan dolmuşa binmeyi düşünüyorum. Burada bir Sinop kalesi var. Şehrin içinde bundan birkaç tane var. Dolmuş durakları bu şekilde. Diyojen heykeli. Ve dediğim gibi bu hat üzerinde dolmuşlara binebiliyorsunuz. İleride dolmuşlar var. Eski garaj burası da arkadaşlar. Gerze, Boyabat gibi ilçelere eski garaj üzerinden bu otobüslere binerek veya minibüslere binerek gidiyorsunuz. Buradan denizi görebilirsiniz. Bu evlerin arka kısmında stat yolu dediğimiz bir yol daha var. Eğer eviniz o taraftaysa dolmuş oradan da binebilirsiniz. Merkezde iki adet petrol var. Karşıda gördüğünüz iki petrol. Buralarda yine sanırım Sinop'taki iki tane sadece olan petrol. Burada kiralık evler, çeşitli yerler var. Bu bir ana yol üzeri. Yan tarafımızda da evler var. Birazdan şehrin birleşim alanında denizlerin gözüktüğü kısmı göstereyim. Şimdi öncelikle biz Mahmut Kefevi Erkek Öğrenci Yurdu'na gidiyoruz bugün. Dolmuşa bineceğim. Ama aynı hat üzerinde, yani aynı dolmuş hattı üzerinde hem fakültelere, ilahiyat, fen edebiyat, eğitim fakültelerine hem de diğer yurtların birçoğuna gidebiliyorsunuz. Zaten dolmuşlardan çekinmeyin, hepsi e, insan canlısı, insan, arkadaş canlısı insanlar. O yüzden şu yurda gidiyor musun diye sorarsanız onlar gidip gitmediklerini söyleyecektir. Yani buranın nüfusu az olduğu için ve gidilen yerler belli başlı yerler olduğu için ne oluyor? Herkes her yeri biliyor neredeyse. O yüzden dolmuşçular bütün yurtları biliyorlardır. Onlara da sorarsanız zaten yardımcı olacaklardır. Bu yol biraz yokuş olduğu için nefes nefese kaldım. Şu kısım yukarıya doğru stat yoluna gidiyor arkadaşlar. Mahmut Kefevi'ye giden yollardan biri de o. Diğer taraf arkada gördüğünüz gibi deniz ve burada iki petrolümüz var. Burada aşağıya doğru yine denize giden, sahillere giden bir sokak. Hemen sol tarafımızda sağlık ocağı. Şehrin sağlık ocağı burası. Yine gördüğünüz gibi petrollerin karşısında.
Aile Sağlığı Merkez dediğimiz sağlık ocağı. Buradan da yukarı doğru gidiyoruz. Daha ileride bir yokuş var. Orası Gelinci'ye gidiyor arkadaşlar. Şurada hemen bir düzlük oluşan kısımda bahsettiğim nokta dediğim yer. Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Buradan K Y K yurtları ile ilgili bilgi alıp şikayet ve dileklerinizi buraya iletebilirsiniz. Aşağıda yine K Y K'ya dair bir müdürlük bulunuyor. Burada çeşitli dükkanlar var. Şurası İl Kültür Turizm Müdürlüğü. Konserler burada yapılıyor. Şehirde şu an sinema yok. Ama tiyatro da yine burada yapılıyor diye biliyorum. Eczaneler var burada. Bu şekilde berberler, çeşitli lokantalar yine bu cadde üzerinde. Sakarya ta arkada kaldı arkadaşlar. Şu size gösterdiğim kale, onun daha da ilerisinde Sakarya Caddesi bulunuyor. Burası Sinop Orman Müdürlüğü kampı arkadaşlar. İçeriye arkadaşlarınızla pikniğe gelebilirsiniz, mangal yapmaya veya işte oturmaya, gezmeye. Çünkü ağaçlıkların içi yine aynı şekilde sahil olacaktır. Nokta dediğimiz kısım da burası. Eğer birisi size noktanın orada buluşalım diyorsa gelmeniz gereken yer. Karşı taraf Orman Genel Müdürlüğü yolu. Yani burası orman yolu olarak da geçiyor. Şöyle karşıya geçelim. Daha öncesinde buranın trafiği çok azdı. Hatta hiç kimse olmuyordu. Özellikle gece tamamen karanlık ve yağmur yağdığı için burada güzel bir yürüyüş yapabiliyordunuz. Ama şu an trafiğe fazlasıyla açılmış. O yüzden sürekli araba geçişleri oluyor. Şu yan taraf dediğim kamp. Sağ tarafımda lojmanlar. Orman Genel Müdürlüğü çalışanları buralarda yaşıyor. Şu karşıda gördüğünüz orman yolu. O G M yolu diye de geçer. Petrolün arkasındaki stat yolu dediğimiz kısma iniyoruz. Biraz önce bahsettim. Yürüyerek Kefevi yurduna gideceğiz. Dolmuşa binmedik. Ve stat yoluna düştükten sonra da zaten çok yolumuz yok herhalde. sekiz yüz metrelik bir yol yürümemiz gerekiyor. Yani bir kilometre falan şehir merkezine, tabii o petrollerin oradan. Arkadaşlar şurası stat duvarı, stadyum. Karşıda Mahmut Kefevi öğrenci yurdu. Şöyle etrafında özel yurtlar, karşısında ormanlar falan var. Şöyle. Bu stat yolundan geldik. Petrolün orada stat yolu diye girdiğinizde buraya geliyor zaten. Şurası da stadyum.
Böyle etrafta bir çekeyim. K Y K yurtlarımız şurası. Dolmuş durağı hemen karşısında. Biraz önce geçtiğini gördünüz zaten. Arkası denize bakıyor. Burası da stadyum. Arkadaşlar şu Şok Market'in hemen sağından içeriye doğru girip dümdüz yardırıyorsunuz ve orada gidiyor. Zaten yerini gösterdim. Şimdi de bu ana caddeye çıktım. Yukarıya merkeze gitmek için buradan dolmuşa biniyorum. Ama zaten yurdun önünden de dolmuş geçiyor, siz de gördünüz. Oradan binerek hem okula hem merkeze direkt olarak da geçebilirsiniz. Şimdi merkez dediğimiz taraf bu taraf. Sakarya Caddesi, diğer her şey bu tarafta. Yurdumuz da şu iç kısımda, denize taraf olan yerde. Zaten görmüşsünüzdür. Yurdun da çoğu cephesi yine denize bakıyor. Şöyle karşı taraf kale ve işte iç tarafı da Sakarya Caddesi.